Merhaba Beşiktaş taraftarları. Kulübümüzle ilgili heyecan verici haberler ve büyük bir transferimiz var. Detaylara hazır olun. Beşiktaş, önümüzdeki sezon kadrosunu güçlendirmek amacıyla Şenol Güneş'in liderliğinde transfer operasyonuna başladı. Spor direktörümüz Ceyhun Kazancı, İspanya'daki müzakerelerine devam ederken, Barcelona'nın bir yıldız oyuncusuyla görüşmelere başladık. Şenol Güneş'in raporuna uygun olarak, bu bomba transferlerle etkileyici bir etki yaratmaya hazırlanıyoruz. Müzakereler için İspanya'da bulunan Ceyhun Kazancı, Barcelona ile iletişime geçti. Kazancı, Barcelona'nın önümüzdeki sezon planlarında olmayan 4 isimle bir araya geliyor ve bu isimler taraftarlarımızı heyecanlandırmaya söz veriyor. Relevo'nun haberine göre, siyah beyazlılar bu 4 ismi aramaya başladılar. Ancak önce, eğer Beşiktaş Haberleri kanalına yeni katıldıysanız, bu fırsatı kaçırmayın ve en son Beşiktaş haberlerini takip etmek için hemen abone olun. Ayrıca, bu videoya beğeninizi bırakarak YouTube'un sizlere en son Kartalların haberlerini sunmaya devam etmesini sağlayabilirsiniz. Ve bu transfer operasyonunda en önemli oyuncu stoper Samuel Umtiti'dir. Umtiti, geçtiğimiz sezon Lecce'ye kiralık olarak geçirmiştir ve Beşiktaş için en büyük önceliktir. Savunma hattımızı güçlendirmek için 29 yaşındaki Fransız savunma oyuncusuyla görüşmeler devam etmektedir. Geçtiğimiz sezonda Umtiti, Lecce için 25 maça çıkmıştır. Mevcut sözleşmesi 2026 yılına kadar devam etmektedir. Fransız savunma oyuncusunun piyasa değeri yaklaşık 4 milyon eurodur ve milli takımda 30 maça çıkmıştır. Bu umut verici transfer, Beşiktaş ve taraftarları için büyük heyecan yaratacaktır. Daha fazla bilgiyi sabırsızlıkla bekleyelim ve kulübümüze yeni zaferler için destek vermeye devam edelim. Ve sen, Kartal taraftarı, Samuel Umtiti'nin bu olası transferi hakkında ne düşünüyorsun? Bu haberi tartışalım ve unutma, bu videoya hemen beğenini bırakarak, Beşiktaş'ta olan her şeyden haberdar olmanı sağla. Eğer hala kanala abone olmadıysan, hemen abone ol ve Beşiktaş'la ilgili hiçbir yeniliği kaçırma.